Blackpink'ten Lisa, Incheon havaalanında hayranlarıyla sohbet ederken aşırı derecede utangaçtı ve bu onun doğalitesini gösteriyor. Tabii ki K-pop'taki en sıcak konulardan biri Lisa'nın Paris'teki Crazy Horse'daki performansıydı. Hayranlar etkinlik içinde fotoğraf veya video çekemezken Lisa, fotoğraflarıyla interneti alt üst etti. Ancak Lisa fotoğraflara güven verirken idol, bir hayranının fotoğraflara verdiği tepkiyi duyduktan sonra netizenlerin kalplerini eritti. 10 Ekim'de Lisa yurt dışı programından Kore'ye döndü. Beklendiği gibi Incheon havaalanında bekleyen hayranları ve medyayı selamlarken kusursuz görünüyordu. Arabaya doğru yürürken bir hayran, Lisa ile netizenlerin dikkatini çeken sevimli bir etkileşimi paylaştı. Yürürken bir hayran, çoğu kişinin son gönderileri olduğunu varsaydığı Lisa'nın Instagram fotoğrafları yüzünden uyuyamadıklarını söyleyerek komik bir şaka yaptı. Lisa hayranı kabul etti ve o fotoğraflardan kaynaklandığını açıkladığında son derece utangaç oldu ve tepkisini gizlemek için yüzünü kapatmaktan kendini alamadı. Video yayınlandığında netizenler Lisa'nın ne kadar sevimli olduğunu düşündüklerini gizleyemediler. İdol sahnede kendinden emin görünse ve fotoğraflarını paylaşsa da, Lisa elinde olmadan utandı ve bu da hayranların onu neden bu kadar çok sevdiğini gösteriyor. Lisa son fotoğraflarıyla hayatları değiştirdi ve K-pop'taki engelleri aştı. İdol gurur duymalı ama onun utangaç tepkisi hayranların onu daha da çok sevmesini sağlıyor.